Ha. Ha, çekeyim ha. Ya sen kimin geliniydin ha, dur. <laughs> Yo yo, sen kimin geliniydin? Ha, kaynatan adını söylesene. Kaynatan adını. Ne? Cuma'nın başının gelini neydi? E ya kim ya? Bak ben sana konuşuyoruz ya, dedikodu alayım ha. Ne konuşalım? Bula! Nereye gidiyor? Ulan Karalıy'ın gelini, sus bak. <laughs> Diye Karalıy'ın gelini. Bundan sonra sana Karalıy'ın gelini koydum, tamam. <laughs> Ya nasıl, gördün mü? Nasıl? Bana nasıl konuşturuyorum seni? 2 günüm kaldı. 2 gün. Valla düşersiniz, düşersiniz. Bak, bak, bak. Demire yaslanmışlar. Bak, biri kolunu koymuş. Bir de iki kolunu koymuş. Bak, el sallama, gel sen dökerim bak. Valla, valla, valla. Ayna gibi görüyoruz ha. Kalaus'taki bizim köyün kadınları. Ula kariler, kariler, ne diyoruz kariler?
Ulan Ünözü. He, hallem evde mi? Gelem de bir kahve yap da içeyim. Ha vallahi. Ha vallahi geliyorum ha. Ha o Nakır'ın oğlu gel, torunu gelmiş, gidem yanına. Nakır'ın torunu. <laughs> Abi <laughs> Hüseyin abi gelmiş, yanına gidelim. Ha o Nakır Nakır diyerek. <laughs>